Eray bir link atını attı. Sen papağana hiç özenme.
Oğlum orada at,
Papağan benim.
Ahmet senin oda kaç metrekaredir?
Bilmiyorum ki.
Tahmini
Ölçeceğim birazdan.
on beş var mıdır on beş?
Vardır illa oğlum.
Tamam.
<laughs> Eray papağanı özleme. Papağan benim hayvanım. Papağanı ben dedim ilk.
Ben köpek alacağım öyle söyleyeyim.
dörde beş yirmi metrekare.
Abi adam hesabıyla ölçtü amına koyacağım ya.
Tamam.
Papağan ben. Eray papağanı ben yıllardır söylüyorum.
Öyle zaten öyle oğlum, doğru ölçüyor. Ben köpek alacağım.
Yıllardır papağan diyorum papağan.
Köpeği söyledim. Köpek alacağım.
Köpek en küçüğünden popi mopi. Pak almayalım, o bok gibi kokuyor. Horluyor morluyor, berbat bir şey o.
Bak değil lan şey şey. Neydi o? Influencer köpeği var ya.
Bu mu?
Şöyle turuncu kıvırcık olan mı?
Yok onu siyahını alacağım.
Eray sana maymun ayarlayalım.
Kokmuyor. Nasıl kokmuyor Ebru? Kokuyor ya. Ben özlem verdim sana.
Ya, Ahmet yaz. Poodle siyah.
Bu da siyah kaç para biliyor musun sen? <laughs> Arayayım mı kaçakçıyı da?
E.
Şey e, şey şey <laughs> pet shop'u.
<laughs> Pece var pece bu. <laughs> Poodle sandığımız var oğlum. Poodle'ı buluruz beleşi.
Bu siyah.
Ha bundan siyahını alak.
Ya biz bunu sahiplendik arkadaşlar, biliyor musunuz? Barınağa gittik bunu.
Ha bunun siyahını alalım mı?
Daha yeni.
Şunun tipe baksana abi. Abi şunun tipe bak.
Bu Deccal, bunu evde görsem korkarım, orası ayrı da.
<laughs> Tamam işte oğlum. Papağanı falan yediğini düşünsene.
Bu ne, papağana yetişemez. Papağan bunu belasını siker ya.
Papağan bunu yer lan.
Daha yeni biliyor musun? Anne sütünü yeni bırakmış, bulduk bir tane barınakta, sahiplendik bundan.
He barınakta. Yok lan sokakta bulduk köpeğin yanında.
Bu böyle mi oluyor büyüyünce?
Nasıl oluyor? Büyük hali nasıl?
E, salak mısın Ahmet?
Ya Mamsa aynı.
Oğlum bak bu orta boy.
Aynısı mı? Aynısı mı oğlum o?
Hayır bak Poodle'la şey biliyorum. Poodle'la Golden çiftleştirirsen yazsan oraya Poodle'la Golden çiftleşmesi diye
O Fransız bilmem nesi.
Poodle çarpı golden.
ortaya çıkan şey. Kocaman bir poodle oluyor kanka.
Abi berbat bir olay ya.
Nasıl berbat ya.
Oğlum ben de eskiden Pinscher vardı Ahmet. Baksana şuna bir.
Sercan biz bu poodle'ı almayalım. Ben bunu hiç sevmem ya.
Ahmet bunu alsanız attırmadım bak.
Oğlum Ahmet bunu alalım makara olur.
Lan bunun neyi bu?
Aa, oğlum Nugget'a benziyor lan.
Karı köpeğidir bu bir de. <laughs>
Karı köpeği değil siyah karı köpeği gibi durmuyor.
Ya bak bu yarı köpeğidir, ya karı köpeğidir ya da böyle kafeye giden B M W ile masaya da köpeği koyan
Tam böyle eşek gibi duruyor.
Tamam ben
köpeğidir.
Hayır oğlum bu karasını alacağız işte karasını. Kömür koyacağız şimdi.
Kömür mü koyacağız?
He.
Sercan sana bir teklifim var.
Ne?
Benim köpeği getireyim.
Ya senin köpek kocaman oğlum. Küçük köpek lazım. Ev şey müstakil değil.
Yo yo o köpek olmaz. Anne sen nereden attın Emin?
Ha la ben ciddi yazdım ismini direkt ben ha.
Pin, pinçtir.
Ha ben bundan vardı bende amına koyayım.
Ya abi siktir git, bu evde bakılır mı ama bizi <laughs> siktir git, beni de mi öldürsünler?
Lan nasıl bakılır bakılır. Ha, hayır oğlum bu küçük küçük. Küçük olanları minnacık amına koyayım.
Lan nasıl küçük oğlum bu?
Lan küçük
Ha bunlar çok kötü.
Lan şu sağdaki var
küçük.
Tüy döküyor. Ahmet beni dinliyor musun?
ya sağ bak bak bu bu.
Tüy dökmüyor poodle.
Bu da çok tüy... Ya nasıl tüy dökmüyor poodle?
Poodle tüy dökmüyor oğlum. Chat'e sor.
Poodle siyah. Lan gözü gözükmüyor tüyden. <laughs>
Oğlum tüy dökmüyor. Tüysüz demiyorum. Tüy dökmüyor.
Lan şunun gözünü bir böl.
<laughs>
Fotoğrafta şunun gözü... Bu kör mü lan?
<chuckles>
Oğlum poodle dökmüyor, dökmüyor.
Oğlum ben körünü açtım herhalde ya. Çok kötü.
Döküyor diyen kim abi? Chat'te kim döküyor diyor. Poodle baktım ben.
Çok fena kara mizah oldu biraz.
Ahmet Malta köpeğine baksana Malta. O ne öyle bir, bir şey geldi.
Malta köpeği ne lan? Sen Malta konferansını biliyor musun?
Ben de biliyorum. Abi, onu da bilmiyorum, köpeğini de bilmiyorum.
Ebru mu diyor? Ebru şey ne diyor? Döküyor mu diyor?
Satın alma sahiplen diyor.
Ha.
Lan ben köpeği sana bile satıyordum az kalsın bizim bakı. <laughs> Nasıl sahipleneyim ama?
Ahmet Muhammed Şerif'ten şöyle bir şey geldi al.
Kardeşim poodle dö- yani mi, mi, hiç dökmüyor neredeyse. Çok az döküyor. Yani en az döken köpeklerden biri.
<laughs> Sercan Sercan.
Ana Sercan bundan bundan. Sercan sosis köpek alalım ne olur bundan.
<laughs>
Git kanka ya.
Lan sos köpek de olur, bu da olur. <laughs> Bu da olur, o da olur.
Oğlum bu şunun bir tipine bak. Allah'ım Volt sana benziyor yeminime. Şuna bir bak lan.
Kanka ben bunu istemiyorum, yok. Ben bunu istemiyorum.
Bu da olur, o da olur.
Oğlum bundan bundan.
Bu da olur, o da olur. Bir tane bunu alalım, bir tane ondan alalım. <laughs> Sonra batalım.
Hayır oğlum onlara nasıl bakacağız ya?
Amerikan Bully yazsana oraya, Amerikan Bully.
Ona bakamayız, o bizi yer amına.
<laughs> Bunlar, bunu ben pompalı tüfek gibi gezerim.
Adında bile zorba var köpeğin.
Ahmet ben bunu pompalı tüfek gibi gezerim.
Amerikan zorbası. Şuna baksana. Adı bile Bully bunun.
Alak mı bundan?
Oğlum bu sizi gezdirir amına koyayım.
Yok oğlum bunlar kaban gibi. Bir de bunlar çok pahalı oğlum. Şey e, sahip.
Oğlum bunu nasıl?
Lan
Oğlum salaklar.
Bunların mama parası daha pahalı.
<chuckles>
<laughs> Bu kirada pahalıya patlar, aynen öyle.
<laughs>
Ben bir tane bundan çözerim. Hatta şu rengi bak, g eee, kahverengi a açık kahve var ya aynen yavru.
Beleş mi? Bele beleş.
Beleş.
Oğlum al sat yapalım o zaman.
Gerizekalı.
<laughs>
<chuckles> Bir abimin var böyle bir köpeği, yavrusu yeni doğurdu, onu alabiliriz.
Olur ha o zaman.
French Bulldog yazsana bir French Bulldog.
French Bulldog yok.
Satmayacaksın Ahmet ama bakacaksın.
Ben French Bulldog baktım pug alırken de yok ya. Pug'ın bir yandan yemiş versiyonu.
Kanka Evet, ç çak çakma pug bu.
Ha işte.
Bu da osuruyordur hep illaki.
Baba burası sosis köpek sosis ya.
Yok kanka bunları sevmiyorum. Bu domuz gibi amına koyayım ya.
<chuckles> Ama ya ilk, ilk gösterdiğiniz ya da sosis.
<laughs> Oğlum dediğim gibi ya. Ahmet bak bu gene bizi ev bakma işine dönecek. Ya sosis köpek ya poodle.
Abi sosis köpek ya olay. Sosis köpek çok tatlı değil mi?
Poodle kanka. Bir şey söyleyeceğim, Poodle'dır bu arada.
Oğlum ikisi de çok tatlı.
Sosis ya baksana şunun tipine baktı amına koyayım.
<chuckles>
Lan şu ayak boyuna bak amına, şu ayak boyuna bak.
Kanka buna kız düşmez ki.
Lan kız düşmesi için köpek mi alıyoruz biz?
<chuckles> Lan siz de içerik için alıyorsunuz.
Lan ne kız düşmesi. Ben komik olsun diye alıyorum. Lan ne işe komik olur diye.
Var ya papağanı da bunun üstüne oturturum böyle, buna eğer meğer yaparım papağanı.
E, bir de böyle bir şey geçsin.
Bununla papağanı kanki yaptık mı tamam. Bunların ikisi böyle üstünde gezer evde papağan bunun.
<laughs> Oğlum zombi tavuk gibi olur.
Bu köpek malmış ama bak. Sağlık sorunları var, kronik diyorlar.
Bu süspansiyonludur oğlum, bu şey yapmaz öyle.
ChatGPT'ye sorsana.
Ne sorayım?
Kronik hastalığı var mı? Bu cinsin.
Peki abi o cinslerin hepsinin oluyor ki kronik.
Ya sosis köpeğin cinsi garip geçiyor ama.
Ya cins köpeğin sosis köpeğin ee, krameri <laughs> kronik bakımı zor mu?
Bakımı zor mu? <chuckles>
Avantajları küçük boyut, <laughs> az tüy döker, enerjik ama yorucu değil, zeki ve öğrenmeye açık diyor oğlum, salak dedin köpeğe.
Aha Zeki.
Bak, bak zorlayıcılara bak, zorlayıcılara bak.
Aa, omurga problemine yatkın, merdiven çıkamıyor, yüksek.
İnatçı, avcı.
Avcı içgüdüsü. Hii, papağanımı yer o zaman.
Bu yer seni, seni de yer Ahmet bu.
Lan bu beni neye yer amına koyayım? Parmağımı koparamaz bu. İnatçı karakter.
<chuckles>
Sosyalleştirme gerektirir. İnatçı karakter var ya, sinir eder bizi ya. Tuvalet eğitimi zaman alır diyor Sercan ya.
Tamam bir de di
Bunu zaten şeye vereceğiz.
Tamam diğerine bak.
Otele vereceğiz. Otel öğretecek tuvalet eğitimi eğitimini.
Yok oğlum, o eğitim işi bende. Ben köpek var ya, acayip köpek eğittim. Eğitmeyi bana bırakacaksın.
Heh, eğitim yayınları.
Pomerian alsanız da çok tatlı. Pomerian.
A, Pomeryan'la evet, çok tatlı.
Ya bu da oyuncak gibi amına koyayım.
Bu işte dediğim.
Bu da yani, anladın mı? Bir tane çıkmıştı zamanında oyuncak kedi. Bak.
Bu bu harbiden oyuncak Ahmet.
Tam bu oyuncak. Bu gerçeği.
Hı.
Hep bu oyuncak kedimden olsun istemişimdir. Bu da aynısı.
Havanese neymiş? Havanese. Ona bak bakayım.
Pomeryan, Pomeryan çok tüy döker.
Havanese.
Abi Sercan'ın ilk dediği bence gayet okay.
Bunlar çirkin oluyor. Bunlar yaşlı gibi oluyor ya.
Çok çirkin ya. Yaşlı bir de aynen.
Evet evet.
Ahmet Ahmet Pudul Ahmet.
Bu emekli böyle e, solcu kadın köpeği.
Oğlum.
Dur annem gel.
<laughs>
Soğucu deyince kadın dayanamadı, içeri girdi.
Annem izliyor mu yayını? <laughs>
<chuckles> Direkt golden alak mı? Te te tertemizinden.
Gene sigara al. Direkt golden almayalım temizliğini.
Dökmüyor mu?
Ben golden istemiyorum.
Dökmüyor mu? Golden sıkıntı abi.
Abi bize küçük o sosis ya.
Neyi sıkıntı kanka?
Sosisin harici neydi Sercan? Poodle mı?
Kanka Golden büyük.
Poodle sevmiyorum ben ya.
Poodle poodle.
Poodle tüy dökmüyormuş da.
Golden ilk aldığında büyük değil ki sonradan büyüyor kanka.
Aa, Ahmet ikimizin dedi olsun. Poodle'la sos köpek çiftleşmesini alalım.
Aha Poodle X. Sosis köpeğin adı neydi?
Al yazdım chatte.
Chihuahua Chihuahua alak mı?
Sausage dog.
Chihuahua.
Chihuahua yok, o da çok hareketli ya. Poodle'ın adı daha...
Chihuahua. İyi. Chihuahua sakın.
Aha!
Kanka çok çirkin.
Üçüncü Ahmet, üçüncü, dördüncü, dördüncü Ahmet, dördüncü, dördüncü.
<chuckles> Kanka çok çirkin.
Bununla
birinciye baksana bir.
Ahmet Ahmet.
yarışmalara gireriz.
Ahmet bundan alalım Ahmet.
Allah için şunun tipe bak.
Ahmet birinciye baksana Ahmet.
Yaşamaya hevesi kalmamış.
Ahmet birinciye bak ne olur birinciye bak. <chuckles>
Ahmet bundan <laughs> Ahmet
Oğlum bu... Lan ben buna baktıkça üzülürüm Sercan, bunu almayalım ama.
Çok çirkin lan.
bundan alalım bundan alalım.
Oğlum şunun tipe bir bak ya. Emin sana benziyor lan.
<laughs> Oğlum sen <chuckles> ya siktir git.
Acayip sana benziyor lan.
Nasıl oğlum?
Allah Allah. Ama bak şu çok tatlıymış bak. Bunun sosis tarafı nere tam olarak?
Tamam. <chuckles>
Bu benim köpek işte. Dediğim ilk köpek.
Be beli beli uzun işte kanka.
Kanka poodle ya poodle.
Teriyerler neydi lan? Teriyerlerin bir şeyi vardı. Terrier bilmem ne terrier vardı.
Terrier.
Amına koyayım bu ne lan?
Arjantin Dogo Terrier vardı.
A, bu değil oğlum bu İng bu f aşağıdakini diyorlar.
Oğlum köpek Putin'e benziyor amına koyayım. Hangisi?
<laughs> Oğlum ya herhangi bir tane küçük küçük işte küçük olanlar.
Şunu. Bak şu çok tatlı ya.
Heh.
Bu ne bu?
Terrier.
Hangi terrier?
Mal Maltese Terrier mi?
<laughs>
Ya bu terrier yukarı ay o İngiliz terrier'i sanırım.
Oğlum bu neymiş ya? Şundan alıp böyle şükür mü etsek?
Ahmet bu da kanka Allah
<laughs>
<chuckles>
Kanka bu Eray'a benziyor.
<chuckles>
Yok oğlum ya. Oğlum bu ne? İlkokulda iki D çizdiğim ilk köpek resmi bu.
<chuckles>
<laughs> Harbi ona benziyor.
<chuckles> Abi Google'a köpek yazsana dedim direkt ben neler çıkacak baksana bir.
Köpek. Benim arkadaşın elinde hangisi var sorayım mı bir?
<chuckles>
Dur bir onun WhatsApp durumuna bakayım, hep atıyor oraya. Fena çiş geldi ya.
Ahmet köpek sahiplenme yaz. Sahiplenme yaz.
He he bu da sahiplenmedici ya, sahiplenmeci.
Sahiplendirmeye gider. Tamam, bir tane sahiplenme sitesine gir oradan bakak.
Balık atmış. Köpek e, sahiplenme.
<unintelligible>
Ankara sahibinden var, gene başladık amına koy.
Pati bu Petlab'i mesela gir mesela.
Petle bir petle bir piyasası orada bunun.
Geri zekâlı.
Abi burada bak şu,
Abi bebek olacak ama bebek. Soldan yeşili seç.
Şehri İstanbul yap. Şehri İstanbul yap kanka.
bak şu da olur, bak şu da olur ama bu da çok kız köpek gibi yani. Yok çirkin olanlardan büyüyünce ya.
Şehri İstanbul yapsana kanka.
Oğlum fark etmez ya.
Ahmet yeşil yeşil bir bebek yap bebek. Bebek olsun.
Bebek olsun. Bu bebek öyle filtre var mı?
Diğer t- var oğlum bak.
Yavru.
Heh. Yavru olacak yani.
Aha.
Bebek değil yavrudur.
Aa, bunlar satılık mı? Şey, sahiplendiriyorlar mı?
Yok lan, sahiplendirme bunlar.
Pardon.
Ha.
Ya her köpeği aynı ilanı açmış.
Kangal alak mı lan?
Yok yok.
La kangal alak mı?
Yok oğlum, küçük köpek lazım bize ya.
Bu ne oğlum?
Oğlum ev küçük ev küçük.
Kanka yavru bu kadar.
Ahmet o yüzden İstanbul seç. İ İstanbul seç daha fazla vardır İstanbul'da.
Abi ha Ankara seçiliymiş lan, ben her şehir sanıyordum. Şöyle yapayım.
Hah. Heh.
Heh.
Aa geldi Sercan.
Aa, sağ taraftaki
Bak burada var.
Takip şartı. Aha beleş verir la bu o zaman.
Beleş poodle lan. Beleşinden.
Ama bu bir kırmalık var gibi bunda, biraz götü büyük bunun.
Ama kahverengi kahverengi.
Oğlum onun poodle değil oğlum bunun yüzüne ne olmuş bunun bu,
Antalya'daymış lan.
<laughs> Bunda bir, bunda bir kırmalık var da çözemedim kimden geldi.
bu şey. Bu torla morla mı sevişmiş bunun ne olmuş? Çirkin bir şey olmuş.
Onda bir kırmalık var.
Abi bir de kömür kömür değil bu. Kömür lazım.
Evet bir de abi herkese turuncu poodle var. Bize siyah poodle lazım.
Ahmet şu acil yuva arıyor yazısını açsana be. Ha şu soldaki onu onun bir son- <chuckles> onun ne kadar masum.
Nerede o?
<chuckles>
Oğlum bu yuva aramasında kim arasından? Tipini yerim buna.
<chuckles> Gariban köpek.
Hele şuna bak.
Oğlum çok tatlıymış lan.
Fıstık ve fındık.
<laughs>
<chuckles>
Yani evet.
A, bak benim o Ahmet aşağı in.
Ya salak Ahmet ya.
<chuckles>
Oğlum bu çok değişik geldi gözüme lan.
Oğlum
Oğlum çoban
Ahmet.
patladım.
köpeği.
Ahmet bak dediğim köpek orada. Benim benim köpek orada. Aha en aşağıda üçüncü.
Bu ne lan?
<chuckles> Ben de çok yanlış anladım. Kafasını şopladılar falan sandım.
A aha Ahmet üçüncü bak üçüncü.
Bu mu?
Hayır onun bir aşağısındaki.
Bu.
Heh buydu buydu benimki bundandı.
Rottweiler mı bu?
Kanka bu da büyüyor ki.
Rottweiler.
Bu Rott...
Hayır lan be hayır oğlum benimki bu değil. Bu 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 ne tipsiz ama heh buna benziyordu benimki.
Oğlum bunun bir sağ bunun bir sağındaki bak güzel.
<laughs> Ya siktir git oğlum. Her hayvan tatlıdır.
Rus finosu beş aylık.
Rus finosu nerede?
Çık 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 çık. Sağda.
Oğlum. Kanka bu büyüyünce nasıl oluyor ki?
Oğlum güzel lan bu.
Oğlum bu iyi lan Sercan.
<chuckles>
Bak teriyermiş bu da.
Köpeğin köpeğin tek pozu var.
Finosu ne kanka? Rus finosu.
<laughs> Oğlum çok
Bunun ayaklarını beğenmedim
Çok
Oğlum bu da yanlış
ya.
saf bakıyor.
bak bu çok küçük.
Hayır oğlum, bizim sosis köpek büyük mü sanıyorsun sen?
Oğlum olsun lan güzel ama.
Sosis köpek
Ha, uzun, hayır hayır bu hem kısa hem enine boyuna kısa.
yavrusu. Bak Allah için bir bak. Şuna bir elde baksana. Ah.
Bu yavru da değil ha.
Bu büyümüş hali. Bu yavru değil oğlum.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ne güzel işte Ahmet.
Avuç kadar sosis köpek. Ya olay bu ya, olay bu ya. Bu çok mu hasta ya? <laughs>
Oğlum.
Oo, o ne lan?
Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Ahmet.
Hayır hayır oğlum. Oğlum bu kuyruğu kuyruğu birlik burada. <laughs>
He. <chuckles>
<laughs>
Oğlum çok ama bilmiyorum. Poodle da tatlı, bu da tatlı.
Kanka bu ya, şunun tipine baksana ya. Volt harbi diyorum sana benziyor. Sen de tatlı bir çocuksun bak, yanlış anlama.
Ne alaka kanka, ne alaka?
Oğlum bir şey söyleyeyim, Hobbit'e benziyor lan sanki biraz.
Ahmet benim ekranı sağ üstü köşeye bir yere ver. En iyi maçı veriyorum.
Benden her şeyi iste, O B S'i dokunmamı isteme.
<laughs>
Pencere yakalama.
Şu an O B S abisinin zaten patlamak üzere.
Aha hallettik la. Oğlum ne kadar profesyonel bir yayıncıyım ya.
Halledersin oğlum. Kemer maçı mı Ahmet'im?
Ah.
Ahmet, Ahmet diyorum, sen top on beşe girebildin mi?
Hallettim hallettim.
Lan üçüncüyüm, birinciyle kapışıyorum.
Birinci kimdi lan?
Hallettim la, harbi hallettim la.
Sen Aziz Allah.
Şefaat ya Resulullah.
Ay.
Abi yok bro <laughs> böyle olacak gibi değil ya biz.
Oğlum olur olur. Beleşe var mı oğlum bir sürü bizim dediğimiz köpeklerden?
Ya şuna bir bakalım.
<laughs>
<laughs>
Bunu, bunu, bunu arayalım mı? Bize böyle bir şey lazım.
<laughs>
<laughs>
Harbi böyle bir şey de lazım ama ya.
Lütfen bunlardan alalım.
Allah kabul etsin. <laughs> Can namaza mı gidiyorum oğlum? Oo bu neymiş lan?
Kanka benim camın kenarında ya direkt şey.
Benim de öyle ya. Oğlum bunlar da tatlıymış lan. Bunlar küçük mü kalıyor böyle?
Yok.
Bu tam ama küçük kalacak gibi vücut yapısı var böyle.
Kanka bak tüy dökmeyen.
Abi tüy dökmeyen diye bir şey yok. Hepsi döküyor. Poodle da döküyordur da az döküyordur.
Ahmet ufak kalıyormuş lan bunlar. Oğlum bu ne? Bundan oluyormuş. Yazsana internete.
Ne oluyormuş?
İnternete yaz bak.
Ne söyle.
Australian Terrier.
Avustrali, Australian ter, terör.
T R R.
Heh.
<chuckles>
Hayır. Aa.
Terör. Onunla bunun ne alakası var amına koyayım?
Oğlum böyle oluyormuş.
Oğlum Gavus'tan terör istemem abi ya.
Senin ben kör gözünü sikeyim Kadir ya.
Yok.
Oğlum öyle yazıyor ama Australian Terrier yazmıyor mu üstünde?
Oğlum bu işte yaşlanınca çirkin olandan. Ya yaşlı gibi durandan bu o değil mi? Nereye zıplayışa bak. Yakışıklı da ama ha.
Büyümüş de küçülmüş gibi.
Kanka bunun, eee, bunun, eee, kız cinsiyeti çok şey oluyor ya, tripli oluyor, çekilmez.
Biraz bakımlı ol be kardeşim.
Fight başlıyor.
Abi bak sosis köpek de çok inatçıymış ha Volt.
Çekilmez kanka, çekilmez onunla.
Bir tane karabaşı alın koyun ya.
Sosis köpek de tam böyle kendi taşlarına göre hareket edecek tip var da yani.
Benim köpeği getireyim direkt bak valla.
Abi yok on ebesin namı gibi yer o bizi ya. Ben ona oğlum kızım demem, abi abla derim, anladın mı? Oğlum sayfa dokuzdaymışım. Kendi kendine sayfa mı geçiyor?
Kaydırdıkça belki.
Ha, aynen öyle yapıyormuş.
Aa başa dönmüş.
Köpek sahiplenme. Sahibine bakalım.
Kanka bunlar bence satılıktır.
Fotosu yok. Pak. Bu nasıl pak lan?
Pak kırması.
Kanka ağza bak ağza. Ağza bak.
Oğlum bu
Bir videosunu açsana bir videosunu.
buraya enkarne olmuş lan.
Ahmet evet, King Charles yazsana internete.
Lan ne bekliyordun ki videodan Molton'u anlamadım yani. King
Ne bileyim.
Bolton köpek çok yakışıklı bir köpek.
Charles. <laughs> Siktir git.
<chuckles>
Ha aynı isimmiş ya. Evet.
Bunlar da çoban köpeği mi? Tam onlara benziyor.
Bunlar hayır, böyle bir tane sapanla kuş vuruyor da gidiyor kuşu alıyor ya, o köpek bu değil mi?
Kanka bu ne biliyor musun? İ iii, zengin İngiliz ailesi köpeği.
E yani bu köpeği Türkiye'de gezdirmek ayıp olur, anladın mı? O İngiliz'in böyle yeşillikli villalı sokaklarında gezmesi lazım bunu. Ne demişti biri?
Ahmet benim, benim köpeğin fotoğrafını buldum, attım chat'e bak. Buydu işte.
Selamun aleyküm.
Sahibi kadar çirkin.
Ana bu, bu da mı sosis?
Aa, bu şey köpek var ya böyle salakçana böyle arkadan bakıyor böyle.
Ha, bu oğlum
<laughs>
Yok yok diğeri.
işte Pinscher dediğim buydu işte.
Oğlum bunun cinsi ne?
E, o sana yazdım. Bu al.
Dinçer. Evet.
Hayır, Pinscher, Dinçer ne amına koydum.
Pinscher.
<chuckles> Yazdım.
Heh. Oğlum bunlar büyük ama.
Hayır bunların küçükleri abi küçük. Vallahi o kadar büyük gözüktüğü gibi büyük değil.
Pinscher küçük.
Çok büyük değil oğlum bunlar, ufak.
Ufacık oğlum, minnacık.
Burada da belli.
Çok kucağa geliyorlar.
<laughs> Tipe bak.
Baksana şunlara. <laughs>
Oğlum senin attığın köpekle bunun alakası yok ama ya.
<laughs>
Lan o bu, yemin ederim bu.
Ya ben bundan istiyorum, ondan değil yani.
Onun
Şundan da istemiyorum.
Hayır tamam. <chuckles> Ya oğlum bak şuna bak.
Ahmet, oraya şey yazsana Ahmet.
Ege, kulağa bak amına koyayım.
Ne?
Marriott Belçika Belçika kurdu yazsana oraya.
Dur onu bir solda yazayım da.
Kurdu.
Belçika kurdu çok zahmetli bakması ya.
<laughs>
Heh. <laughs> Belçika burada evde bakamayız bu arada da.
Sürekli enerji var.
Ya ben benimki evde duruyor. <chuckles>
Tamam işte o köpeğe zulüm yapıyorsun. Sahibini yer o birazdan.
Ne alaka amına koyayım?
Oğlum bunlar acayip enerjik. Nasıl çıkıyor amına koyayım. Bunlar kapı mapı açar bu yani var ya. Hele şuna bak, şunun tipe bir bak.
Bu bambaşka bir şey oğlum.
Güzelmiş ama.
Bu neymiş oğlum?
Bu.
Seninki nasıl?
Benim köpeği ya.
Aa yok oğlum buna bakamayız bu.
Çok masraf oğlum, çok masraf.
Kesinlikle abi.
Bebesinin amı gibi. Bunların cüceleri var ya. Benim bir arkadaşım aldı da cüce çıktıydı köpeğe. Ama daha iyi yani. Cüce Samoyed.
Minik Sam, mini Samuel yaz.
Bunun cücesi işte ya, küçük versiyonu.
Toyota Finto ne? Tonya Fino'su. Baksana bir.
Araba değil mi ama?
Toyota ama Hobbit gitti oğlum. Tonya
Tonya Fino'su. Fino'su. E, chat bu ne amına koyayım?
çok çirkin ya. Allah affetsin yani.
E ya. Trabzon'u.
Yok abi ben böyle köpekleri yok yani.
Ne olmuş amının? Bir yarı, yarısı sosis köpek, yarısı Samoyed olmuş, yarısı Golden'dan da kırma.
Bunlar böyle şey yapıyor. Lan sinirlenince çok çirkin, ince ince sesleri çıkıyor.
Niye bari köpeği?
A, öyle bir tane öyle bir tane bağıran köpek vardı.
Ama bak şu tatlıymış.
Neydi o? Ondan alak, ondan alak.
Bu oğlum Samoyed değil mi bu ya? Ha. Aa Akita neydi lan? Akita. Ha yok bu çirkinmiş ya. <laughs> Ya çirkin değildir, büyükmüş.
Ali'de vardı bundan değil mi? Ninja.
Evet evet Ali'de vardı.
Ne var kanka bundan?
Bir yerden aklıma geldi dedim nereden?
Çok
Ya sürekli
Kanka
zeki köpekler de kanka, sıkıntı köpekler.
sürekli piç gülüşü atan köpek hangisiydi ya?
çok oyuncu ve çok hareketliler. Oğlum mininki işte.
O bu muydu?
Kanka işte bizim sosis köpek.
Sosis köpek. Sosis köpek piç gülüşü.
Ahmet ChatGPT'ye gir.
<laughs> Bu ne amına koyayım?
<chuckles> Ahmet.
Oğlum bu gülmüyor ki. Bunun ne piç gülüşü? Hele şuna bak lan.
Eray, Eray, evet, Eray, eray bize al- hediye alsın.
Ev hediyesi.
He.
Ev hediyesi ev arkadaşı alsın. <laughs>
<chuckles>
Oğlum siz zaten üç kişisiniz. Dördüncüye gerek var mı ya?
Papağan abi kesin benim papağanım var. Eray'dan da önce almam lazım hatta.
Kanka papağanı getirme ha.
Oğlum ne kadar pahalı ananı sikeyim. Bunlar.
Papağanı benim papağan alacağım bu oldu.
Ben istemiyorum.
Ama ben de köpek istemiyorum o zaman. <laughs> Hayır papağan niye istemiyorsun ya?
Tamam. İstemiyorum, sevmiyorum.
Abi ne yapacak ya? Çok mu sıkıntı yaptı?
Çok konuşuyor.
La tamam öyle konuşmaya başladım, camı açık bırakırız.
<chuckles>
<laughs> Şaka, yemin ederim şaka.
<laughs>
Geri zekalı. Ama ben ciddi diyorum istemiyorum. Kokuyor kanka. Yemleri kokuyor, bokları kokuyor.
Ne ya?
Şey kuşların
Ya bokunu temiz... Abi köpeğin boku kokmuyor mu? Temizleyeceksin mecbur.
Oğlum köpeğin boku daha kötü kokar amına koyayım, o ne demek?
Kanka evcil hayvan hep kokar. O evde hep bir koku olacak. Siz alışacaksınız sadece. Dışarıdan gelen diyecek ki burası ne koku ya.
O yüzden evcil hayvan almayalım kanka.
Ha öyle.
Gerek yok.
Köpek alırsak zaten köpeği öyle güzel bir yer yapacağız ki yaz kış bir yeri olacak, orada kalacak. Ben o evde gezmesin sürekli. Ya. Arada bir gezdiririz.
Benimki kokmuyor bir kere kanka.
Abi Toy Poodle'ın siyahı yok.
Köpeğini getirip bir göstersene.
Evde değil ki.
Var. Ya bunun bu renk emin miyiz?
Nerede oğlum?
Benim evde kalmıyor oğlum. Bahçeli evde kalıyor.
Sen gittin gideli.
Çok yapay duruyor ya bu.
Oğlum çok tatlı ama ya.
Abi ona yeminle bu ya. Bu çok tatlı oğlum. Bundan Sercan. Şuna bak lan, şuna tipine bak.
Ne o? Malta köpeği.
Ya.
Oğlum şeyde var işte.
Malt köpek.
Çağrı abi de.
Ha siktir ya, özenti mi oluruz?
Bundan var sanırım ya. Emin değilim de.
Oğlum bu çok tatlı ya.
Bunları alıp tüylerini mesela saç boyasıyla siyah boyasanız ne olur?
Ebesinin ama oluruz. Köpek kanser olur, ne olacak?
<laughs>
<laughs> Bu tatlı bu arada ya.
Ha.
Chihuahua'yı geç, o çok şey. Haylaz. Bunu da geç. Bunu da sevmedim. Bu da yok. Abi ya pudul ya da o sosis köpek ya da öbürü. Oğuzhan Uğur'a benzeyen köpek.
Bir Ankaralıyım, kızarım. Yapma.
Oğuzhan Uğur.
<laughs>
Eskiden çıkıyordu lan. Oğlum bunlar büyüyor ama ya. Büyümüş haline baksana.
Oğlum Uzi'nin köpeği çok iyi lan. Ahmet.
Onlar şey değil mi işte, American Bully.
Bilmiyorum.
Zorba.
İsmini de çok yakışıklı.
Ha bunlar işte Emin'in köpeği de tatlıymış ya. Yeter.